Tereyağın.
Bol sarımsak koydu yalnız reklam arası, haberin olsun.
Hafta.
Olsun, önemli değil, ne yapalım? Buradan olsa eve git.
Bak, bir tadına bak sen de. Bir gurme olarak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Daha kaynaması lazım.
Muhteşem ya. Vallahi çok iyi.
Damağı da çatlatıyor.
Sazlar şu anda çok kötü bakıyor. Latif abi geliyor.
Afiyet olsun ya.
Geldi.
Bitti.
Y, D, S, E, A, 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 A.
T V ekranlarında konuşamıyorum şu anda, önümdeki masayı görseniz. Alanya'dan kocaman sevgiler var.
Biz Alanya'ya nereye gittiniz?
Festivale, belediyeye.
Şifadır kesinlikle, içinde omega üç, D vitamini, C vitamini hepsi var.
Çok yararlı.
Bunu doktorlarımız söylüyor.
Bütün vitaminleri biliyor. Hepsini.
Vücut direncini artırıyor, kan dolaşımını hızlandırıyor, vücut kaslarını geliştiriyor, cildi güzelleşiyor ve her aileye mutluluk veriyor.
Ya koronayı kelle paçayla götür.
E, yani çok götüren vardı. Tabii ki koronanın ilacı değil ama bağışıklığın ilacı olduğu için koronaya karşı iyi bir savaş silahıdır yani.
Evet, bunu bunu bütün bunu bütün doktorlar da söylediği için Mehmetchef'e söylüyorum.
Tabii ki.
İşte bu. Bak.
Bunların bunların sosu da nedir?
Bak.
Sarımsak, isot. Başka bir şey.
Yapalım, bir tane hazırlayalım.
Sirke, evet. Şöyle, evet, kelle paça çorbası mesela.
Bir kelle paça çorbası.
Isotumuzu koyuyoruz. Sarımsak.
Suyumuzu.
Suyumuzu da döküyoruz.
Al sana.
Bunu muhteşem zaten. Bunu böyle zaten
Evet, şimdi Elif'e bunu da içireceğiz. Elif bunu da içerse bin beş yüz aileye
Elif Hanım'a bunda. Bu çorbanın içinde dana kemiği, kuzu kemiği, göz yağı, yanak, dil, beyin hepsi var. Bu bir şifadır.
daha ne olsun.
Bunu yiyen gerçekten uçuyor. Kış ayları <laughs> vallahi uçuyor kesinlikle, yani uçuyor ne demek istiyorum? Çünkü bunu içtiğin zaman vücut, vücut sağlıktan uçuyorsun, mutlu oluyorsun.
Sağlıktan uçuyor.
Çünkü insanın en güzel değeri nedir? Kendi sağlığıdır.
Şef,
Kendi sağlığın iyi olduğu zaman başkasına da sağlık verebiliyorsun.
şef uçmaz yiyenler uçurur diyorsun.
Ya, ya uçuruyoruz yani, biz insanları uçuruyoruz şifayla. E, bu şu tarz çorbalar gerçekten çok güzel bak.
Gerçekten öyle ama bakar mısınız ya?
E, yani bir tadına da bakabilirsin isterseniz.
Vallahi tadına bakacağım. İçinde sarımsak var. Kelle paça var.
Bol sarımsak koydu yalnız reklam arası, haberin olsun.
Tereyağın.
Hafta.
Olsun, önemli değil, ne yapalım? Buradan olsa eve git.
Bak, bir tadına bak sen de. Bir gurme olarak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Daha kaynaması lazım.
Muhteşem ya. Vallahi çok iyi.
Damağı da çatlatıyor.
Sazlar şu anda çok kötü bakıyor bana.
Yani sakatata karşı ön yargılı olmayalım.
Program sonu hep birlikte izleyeceğiz, hiç merak etmeyin.
O zaman Alişan ben de bunu yiyeyim o zaman. Bana bunu ver yiyeyim.
Bir de burada bu Diyarbakır kadayıf değil mi?
Şu bu e, fıstıklı kadayıftır, Diyarbakır kadayıfı.
Hı hı.
Bunun içinde sade tereyağı, özel bu yani boz bir fıstık, en iyi fıstıktan var, Antep fıstığı.
Hı hı.
Ondan sonra tereyağı. Bir tadına bakar mısınız Elif Hanım? Şöyle elinle.
Ben bunun hepsini yerim ya. Bunu ver, hepsini yerim.
Sen bir tadına bak. Yani bunun şekeri de çok özeldir, çok hafif. Bir tatlı şerbeti falan düzgün yapıldığı zaman o tatlı zaten uçuyor. Latif Bey bir tadına bakın isterseniz.
Sahne al.
Ama sen bize hepsinin tadına baktın Mehmet Şef.
Yok az tadına ama şimdi e, bunu seyirciye yansıtmanız lazım. Yediğiniz damakla e, insanlar da bir görsün yani.
Buyurun.
Afiyet olsun.
Ver hadi ben tadayım.
Evet.
Bunu da hemen tadayım. Ne yapayım?
Yorum sizin. <laughs> Bak efsane.
Muhteşem. Vallahi çok güzel.
Yani evet, sade tereyağı.
Bak tereyağı tadı geliyor.
Yani bir şey yaptığında hakkını vereceksin. Her yemek çok güzeldir. Yeter ki organik ve düzgün yapacaksın ve severek yapman lazım.
Harikasın. Biz şimdi biraz ledin başına gidiyoruz.
Malzemesini düzgün koyacaksın. Evet.
Böyle bir şey bekliyorum. Evet işte oldu. Alkışlarla kolay gelsin. Vallahi hoş geldin. Vallahi uzun zamandır, hatta programımızı açtığımızdan beri böyle neşeli açmadık.
Bak bu da güzel bak böyle. Aynı. Ha.
İbo gibi.
Zıplama.
Olsaydı ayrılık olmasaydı Arzuhan'ın olmasaydı Malatya'nın olmasaydı vay. Ölüm ol.
Hacer şurada. Sen bir tek sen emin abi. Afiyet olsun. Hadi şunun kafasını çıksana. Hacer hikayeyi orada hazırla. Sen çekmeye başla. bir iki üç de ben çevireceğim.
Kol.
Oraya çıksana. Evet ulan. Bir şey diyeceğim. Ben Latif abi geliyor deyince masa başındaki herkese isim bir tek Latif abi kalacak.
Dedim o kolu da götürsene. Kol kol. Tamam olsun.
Latif abi geliyor.
Afiyet olsun yiyor.
Geldi.
Yemek için getirdi.
Tamam.
Maşallah.
He.
ALİŞAN Bey, telefonunuz.
Tamam. Kokoreç mokoreç var.
Ya misafir değilsin, çekinme.
Abi biz bu işi uçuruyoruz.
Efendim? Almadın mı? Tamam. Ben şey alacağım.
Bir programın daha sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, takipte kalın. Like yapmayı unutmayın, takip etmeyi unutmayın. Şırdancı Mehmet sizi çok seviyor.
Sen bizim canımızsın, abimizsin, değerlimizsin.